Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gökdelenimizi temizleyeceğiz. İlk karakterleri göstermek istiyorum. Ben bugün şöyle geçelim. Dünyamıza girdik. Ben dünyaya girince. Evet arkadaşlar, şu an gökdelenimizi tamamlıyoruz. Böyle tarz videolar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 50 abone. Çünkü yeni başladım. 50 abone. 50 abone değil, 20 abone. Şimdi daha yeni başladım. Hedefim yani 30 like. 20 abone, 30 like. Arkadaşlar, ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anlık yaptım, böyle bir görüntü oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya şöyle aşağı gidelim. Şöyle şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Sonra şöyle yapacağız. Buraları böyle kapatıp şu iki yere kapatacağız. Gördüğünüz gibi açılıyor. Şöyle kapanıyor. Şöyle de kapanacak. Evet arkadaşlar, sizler de istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Böyle tarz videoların gelmesi için yorumlara istediğiniz şeyleri atın. Öyle.
Şöyle. Ve tak. Şimdi ve tak. Ve tak. Tak. Ve tak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an böyle devam edeceğiz. Ama ben video dışında arkadaşlarımla yaparım ya da video yaparım. Videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımıza böyle devam edeceksiniz. Ortalarına falan ilk ağacı ekleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi. Orada da eklemiştim. Orada. Bak şurada da eklemiştim. Şurada eklemiştim. Bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Sizin aboneniz ve like'ınız bizim için çok önemli. Yani siz abone olup like atmazsanız biz hiç video çekmeyiz yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Ne? Sen abone olup like atmayacak mısın? Gel lan buraya. Bak ben uçabiliyorum. Gel lan buraya. Allah sana vururum ya. Allah sana vururum. Vallahi sana vururum. Vallahi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ben uçabiliyorum. Gel lan buraya. Gel lan gel. Gel gel. Gel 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 gel. Sen gelmeyecek misin? Gel. Şuraya gel lan buraya. Gel lan buraya. Abone olup like atmayacak mısınız? Gel lan buraya. Ben bu videoyu hiç boşuna mı çektim? Gel lan buraya. Ya gel. Gel. Gel gel. Olur gel. Olur gel. Nerede? Lan binayı kaybettik. Binayı kaybettik. Bir videonun sonuna da geliyoruz.